Bu şanslı tarihimizde Zalatlar, sekiz sıfırlar, Tofaşlar, arabalar, Haluk Ulusoylar, Hakan Şükürler, Arif Erdemler, Fethullah Gülenler yok. Şampiyonluklarımızda himmet yok, siyaset hiç yok. Birlik olmaktan başka çaremiz de yok. Bizim her şeyimiz Fenerbahçe, başka Fenerbahçe de yok. Sözlerimi birlik açısından belki bizlere de gelecekte ışık tutar. Tam yedi yüz elli yedi yıl önce Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bir özdeyişiyle toparlamak istiyorum. Hünkar Hacı Bektaş demiş ki, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Ben de diyorum ki Fenerbahçeliler olarak bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Fenerbahçe'mize karşı yapılan bu haksızlıklara yılmadan, yorulmadan hep birlikte mücadele ederek kazanacağız diyorum. Bizim için tek aziz vardır, o da Fenerbahçe'dir. Şimdi değerli arkadaşlar, her sene ligler başlarken bir senaryo başlanır. Fenerbahçe koll-, kollanıyor senaryosuyla başlarlar. Ya Fenerbahçe dokuz senedir şampiyon olmadı. Otobüsü kurşunlanan Fenerbahçe, terör örgütünün kumpasına uğrayan Fenerbahçe, T F kurulları tarafından haksız ceza verilen Fenerbahçe, hakemler tarafından doğranan Fenerbahçe, rakiplerine bedava statlar, araziler, belge yapılar verilirken bir arazi tahsisi içindir yıllardır bekletilen o da Fenerbahçe. Bu mu kullanıyor Fenerbahçe? Hadi oradan be. Hadi oradan gidin bakalım. Bu ülkede Hakem Derneği Başkanı çıktı. Hakemler arasında Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemeyenler var dedi. Rakip yönetici elimde kayıtlar, belgeler var dedi. T F F'de malum, malum yapı var dedi. Ya ben hukukçuyum. Bir tane savcı çağırmadı. Kardeşim kim bu hakemler? Malum yapı ne? Belgeler ne? Ne bahis, bahis işi mi var? Örgütlü bir suç mu var? Biz daha neyin hocasından, santiforundan, forvetinden bahsediyoruz? Fenerbahçe hakemi de yenecekmiş. Niye kardeşim? Benim böyle bir zorunluluğum olsun, rakiplerime offside'imsler, penaltımslar bizlere gelince hakemi de yenin diyorsunuz. Değerli kongre üyelerimiz, bu düzene karşı, bitiriyorum efendim.
Süreniz doldu.
Bu düzene karşı topyekün savaşmazsak, istersek Mourinho'yu getirin, istersek Messi gelsin, şampiyon olamayız.